Ölülere Kur'an, Yasin, Tebareke gibi surelerin okunması, bundan umulan sevabın ölülerin ruhlarına gönderilmesi adeti hiçbir şekilde İslam ile bağdaşmayan, hatta Kur'an'a yapılabilecek en büyük hakaretlerden birisi olarak değerlendirdiğim bir uygulamadır. Kur'an'ın ve Mevlid'in okunmasından umulan sevabın ölülere gönderilmesi adeti Budist Türklerin, İslam'dan önceki Budist Türklerin Budist kutsal metinlerinin yazdırılması ve okunması sonucunda umdukları sevabı yazana, yazdırana ve orada bulunan kişilerin, geçmişlerin ruhlarına gönderilmesi adeti Budistlerin bir adetidir. Budist Türkler Müslüman olduktan sonra bu adetlerini Kur'an ve Mevlid üzerinden devam ettirmişlerdir. Kur'an hiçbir şekilde bir nevi bonus kazanmak için her harfine şu kadar sevap kazanıp ondan sonra bir de bunu ölülerin ruhlarına göndermek amacıyla indirilmemiş, tam aksine anlaşılmak ve izlenmek için gönderilmiştir. Kur'an'ın tilavet edilmediği takdirde Kur'an'a bir nevi küfredildiği ayetle sabittir. Kitaba inananların kitabı tilavet ettikleri, yani kitabı izleyenler oldukları ifade edilmiştir. O bakımdan Kur'an yaşanmak, anlaşılmak, aklı tahkim etmek, onunla düşünce sistemini ve hayat nizamını istikamete sokmak üzere Allah'ın gönderdiği bir program olarak algılanmalı. Başucu kitabı olarak, hayatımızın bir rehberi olarak okunup, anlaşılıp ve yaşanmak için bir kitap olduğu hiç unutulmamalıdır.